Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Kartopu bölümünü oynayacağız şimdi.
2023 kartopuna giriyoruz. Gir bakalım.
Evet, girdim.
Evet, bakalım neler yapacağız.
Evet.
Başladı.
Oo, şu hırsız kuzenlerdeki çocuk hatırladınız mı? Hırsız kuzenler vardı ya, onun evini çalmış yani. MSSD'nin kuzenleri.
Hiç sevmiyor.
Onun
Kartopu savaşı oynayan çocukları da sevmiyor.
hiçbir şey sevmiyor.
Kızdı gene. Hey.
Bizim erkek çocuk onları koşup kurtaracak.
Aha. Kötü kadın ya. Hadi bakalım başla Bilgoş.
Şimdi hemen yukarı girelim. Hatta ben de şuradan gireyim bilgisayarı.
Yukarı kata mı çıkacaksın?
Ha, evet. Dur dur dur. Dur, daha iyiymiş.
Ha, merdivenden de çıkabilirsin.
Hemen şuradan çıkayım, daha da kolay değil mi arkadaşlar?
Evet.
Abone atmayı unutmayın.
<laughs> Bilge Kağan.
Bildirimleri de aç. <laughs> Ne oldu?
Hadi sen yürü bakalım.
Tamam, ben yürüyeceğim.
Önce traktörün anahtarını bulacağız.
Nerede anahtar?
İşkence odasında. Aa, sandalye pardon. İşkence odasından sandalye. Biz buraya işkence odası diyoruz. Şimdi bir de anahtar alacağız. Anahtarı Mrs. T'nin odasına girdik.
Bu
Burası Mrs. T'nin odası mı?
değil.
Resmi vardı. Ha, evet. Kendi posterini asmış odasına. Tam bir fanatik. Bu yandaki dolapta. Öyle denemiştik sanki. Evet. Evet. Traktörün anahtarını aldık. Aa, kaç. Koş. Koş. Heh, tamam aranıyor. İn aşağı, in aşağı direkt. O aransın. Aa, geliyor gene. Kaç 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 kaç. Yandan pencereden uç. Çabuk çabuk. <laughs> Çabuk pencereden çık, pencereden çık.
Allah! Hop!
Atla. Heh, tamam. Tamam. Geliyor geliyor.
Allah!
Gir içeri.
Ha, ya makine geri işini kaybettiydim ama.
Tamam gelsin. Bizim işimiz zaten Bodrum'da.
Oy.
Daha yukarı çıkıyor. Bırak çıksın. Bizim için daha iyi oldu. Tamam sen Bodrum'a git. Mutfağın orada.
Evet, onun kafasını karıştırdı.
O iyi oldu iyi.
<laughs> Evet, iyi oldu, çok iyi.
Saftırık ya ta çıktı yukarı.
<laughs>
Ha, biz de orada bekliyorduk seni zaten.
Çatısının hangisi? Aa, bunu.
Buradan ne alacaktık? Süpürge. Ha. Çalı süpürgesi.
Bunu almış.
Ben buna çalı süpürgesi, Bilgehan cadı süpürgesi diyor.
Çadı. Çünkü bunları çatı kuruyor.
Evet, hadi bakalım. Gene pencereden çık istersen. Zaten kapı kilitli. 2 saat anahtarını aramayalım.
Evet, bunu bir zile bırakalım. Aferin sana. Şimdi bir traktörü çalıştırma zamanı. Evet. Şimdi dışarı çık dışarı. Dışarı, içeri değil dışarı.
Ben şuraya geçeyim.
Hayır, traktörü kullanarak içeri gireceğiz ya, ondan dışarı çıkmalısın.
Ya. Bence bir şey olmaz.
Bir çık bakalım.
Arkadaşlar siz bunu söyleyin. Doğrusunu biz gelin. Ama sonsuz enerjimiz var, çok iyi. Ya biz benim
Dur bakalım, eve bak, geliyor mu Scary?
şunu yok ettim.
Yok, o gözüksün ama görelim onu.
Hayır, görmek istemiyorum. Onu yok ederim mi arkadaşlar? Yok olsun bence.
Heh, dur. Karları topluyoruz. Şaşkın yürü bakalım. Sürpriz.
<laughs> Evet, biraz.
Görüşürüz.
Evet.